Herkese merhaba. Bugün içinde yaşadığımız bu ekolojik kriz çağında uluslararası ilişkilere dair bildiğimiz, öğrendiğimiz pek çok şeyi temelden sarsan bir teoriyi konuşacağız. Yeşil teori.
Hadi konunun derinliklerine dalalım. Ama önce gelin şu an dünyamızın karşı karşıya olduğu meselenin boyutunu bir anlayalım. Her gün manşetlerde görüyoruz, değil mi? İklim değişikliği, türlerin kitlesel olarak yok olması, su ve gıda gibi temel kaynakların azalması. Bunlar artık birbirinden kopuk, ayrı ayrı sorunlar değil. Aslında hepsi küresel ve acil müdahale gerektiren büyük bir çevre krizinin birbiriyle bağlantılı parçaları.
İşte tam bu noktada şu kritik soru ortaya çıkıyor. Peki bizim yıllardır dünya siyasetini anlamak için kullandığımız o klasik teoriler bu devasa sorunla başa çıkabilecek donanıma sahip mi? Çünkü biliyorsunuz çok uzun bir süre boyunca çevre meseleleri hep ikinci plana atıldı. Yani askeri güç, ekonomik rekabet gibi konular yüksek siyaset olarak görülürken çevre sorunları sanki daha az önemli, düşük siyasetin bir parçası gibiydi. Bir nevi teferruattı.
İşte tam bu noktada adeta bir devrim yaşandı. Çevrenin sadece masadaki konulardan biri olmadığını, aslında tüm insan faaliyetlerinin yaşandığı o ana sahnenin ta kendisi olduğunu savunan yepyeni bir bakış açısı doğdu.
Yeşil teori bize bambaşka bir mercek sunuyor. Diyor ki, ekonomiden güvenliğe, her şeyi ama her şeyi bu yeni perspektiften yeniden düşünmek zorundayız.
Şimdi bu slide aslında teorinin kalbini gösteriyor. O temel zihniyet değişimini. Yani insan her şeyin merkezindedir, doğa da bizim için bir kaynaktır diyen insan merkezli anlayıştan, hayır, insanın kendisi de bu karmaşık yaşam ağının sadece bir parçasıdır ve tüm ekosistemin kendi içinde bir değeri vardır diyen ekosistem merkezli bir görüşe geçişi görüyoruz. Bu gerçekten de radikal bir değişim.
Bu arada, eğer bu bakış açısı değişimi sizin de ilginizi çektiyse, bu analizi beğenerek daha fazla kişinin keşfetmesine yardımcı olabilirsiniz. Küçücük bir beğeni bizim için gerçekten büyük bir destek demek.
Şimdi konuyu biraz daha deşelim. Çünkü yeşil teori dediğimiz şey böyle tek bir kalıba sığan bir fikir değil. Aksine kendi içinde de oldukça canlı ve farklı tartışmalar barındıran zengin bir alan.
Mesela bakın bu tablo çok güzel özetliyor. Bir yanda ekofeminizm, doğanın sömürülmesiyle kadının tarihsel olarak baskı altına alınması arasında doğrudan bir paralellik kuruyor. Diğer yanda tarihsel materyalizm ise sorunun kökenini genel olarak insanlıkta değil, çok daha spesifik bir şekilde kapitalist sistemin kendisinde görüyor. Yani görüyorsunuz, tek bir yeşil teori yok, kendi içinde dallanıp budaklanan zengin bir tartışma var.
Peki tamam, bütün bu akademik fikirler güzel de gerçek dünyada bir karşılığı var mı? Yani siyasete nasıl etki ediyorlar? İşte en can alıcı nokta da bu. Şu zaman çizelgesine bir bakalım. 70'lerde ilk defa küresel gündeme giren çevre sorunları, 80'lerde siyasi partilerin kurulmasına yol açıyor, 90'larda uluslararası işbirliğiyle pekişiyor ve günümüze geldiğimizde Avrupa Yeşil Mutabakatı gibi devasa, kıta çapında politikalara dönüşüyor. Bu, fikirden eyleme geçişin çok net bir resmi. Bu siyasi etkinliğin ne kadar somut olduğunu şu grafikte de görebiliriz. Avrupa Parlamentosu'nda Yeşillerin gücü 2019 seçimleriyle adeta tavan yaptı. Artık sadece muhalefette değiller. Almanya, Avusturya, Belçika gibi ülkelerde hükümet ortağı olarak ulusal politikaları doğrudan şekillendirebiliyorlar. İşte bu söz, yeşil teorinin artık sadece bir teori olmadığını, günümüz dünyasının en iddialı ve en büyük siyasi projelerine nasıl ilham verdiğini çok net bir şekilde gösteriyor. Belki de yeşil teorinin en radikal, en sarsıcı katkısı, uluslararası ilişkilerdeki en temel kavramlardan birine, yani güvenlik kavramına meydan okumasıdır.
Bu karşılaştırma her şeyi anlatıyor aslında. Yeşil teori diyor ki, bir devletin sınırları ne kadar sağlam, ordusu ne kadar güçlü olursa olsun, eğer dayandığı ekosistem çöküyorsa o devlet güvende değildir. Yani asıl tehdit artık başka bir ülkenin ordusu değil, iklim değişikliği, kuraklık ve biyoçeşitlilik kaybıdır.
Kısaca toparlayacak olursak, yeşil teori siyasetin odağını insandan alıp ekosisteme kaydırıyor. Bu sadece çevre kirliliğiyle ilgili bir mesele değil, mevcut sistemlerimize yönelik köklü bir eleştiri. Ve en önemlisi bizi şu temel soruyu sormaya zorluyor. Krizde bir gezegende güvende olmak aslında ne anlama geliyor?
Ve biz de sizi önümüzdeki dönemin en temel siyasi ve etik tartışmalarından birinin tam kalbinde yatan bu soruyla baş başa bırakıyoruz. Sırada hangi konuları ele almamızı istersiniz? Fikirlerinizi, önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu tür derinlemesine analizleri kaçırmamak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.